Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Bugün lahana sarıyorum arkadaşlar. Böyle içimizi hazırladık. Hazırlarken çekmedim. Telefonumun şarjı yoktu. Sararken çekeyim dedim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir yaramaz yoktur. Herkes çok iyidir. Niğde merkezden herkese selam olsun. Şöyle altına lahananın şeylerini koyalım. Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Lahana vardı arkadaşlar. Geçen hafta almıştım. Duruyordu. Saralım. İnşallah pişiririm akşama. Biraz da şöyle yaprak var, az bir şeydi. Onu da saralım. Arkadaşlar lahana çok bereketli bir şey gerçekten. İçine de bir bidon turşu koydum yine. Tam lahana turşum bitmişti. İyi oldu yani. Arkadaşlar vallahi hava kaç gündür? Bugün 14 Aralık günlerden. Hava o kadar soğuktu kaç gündür anlatamam. Ama bugün çok güzel maşallah. Günlük güneş dışarısı. Mevsimi olması lazım tabii ki. İnşallah herkes çok iyidir arkadaşlar. Her gibi Allah'ım herkese iyilik şifalık versin. Hasta olanlara, zor olanlara. Arada da yaprak da sarayım.
Sizlerin olduğunuz şehirlerde ne var ne yok arkadaşlar. Herkes iyidir inşallah. Şöyle yaprakla saralım. Buradan herkese selam olsun. Arkadaşlar kanalıma destek verirsiniz. Seyretmelerde, beğenilerde. Çok memnun olurum. Arkadaşlar içini böyle bir hafiften bir kavurdum. Kavurunca çok güzel oluyor. Şöyle ben sarmaya devam edeyim. Sararken tekrar görüşelim yine. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şöyle gördüğünüz gibi yaprağımızı sardık. Biraz üzüm yaprağı, biraz lahana. Şimdi şöyle bir sos yaptım ben. Salçalı, biraz yağlı. Üzerine koyacağım.
Az daha verelim bana. Az daha versiniz. Şöyle Şevval de kahvemizi yaptı. Eline sağlık. Çok güzel oldu. Kahvemizi içelim. Sarmamızı sardık. Az daha su koyacağım. Çok az sar. Bu yetmez. Şöyle üzerine çıkar çıkmaz. Sonra bakalım yine suyuna. Arkadaşlar şöyle büyük bir tabak kapatacağım. Tam kapattık çünkü yavaş pişecek, dağılsın istemiyorum. Kapağını böyle şöyle. Ben şöyle ağzını kapatayım. Ateşe koyalım. Pişerken, piştikten sonra görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar herkese. Şöyle gördüğünüz gibi sarmamış pişti. Üzüm yaprağından lahana karışık sarmışım şöyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Lütfen Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalından abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Herkese Niğde merkezden selam olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.